Şahmaran Netflix dizisi. Sevgili izleyiciler, sizlere Netflix'in en çok konuşulan Türk yapımlarından biri olan Şahmaran dizisini eleştirel bir gözle değerlendirelim. Şahmaran adını Anadolu mitolojisinin en gizemli figürlerinden alıyor. Yüzyıllardır anlatılan insan ile yılan soyunun kesiştiği o büyülü efsane. Netflix bu zengin kültürel mirası ekranlara taşımış ancak ortaya çıkan iş ne yazık ki beklentileri tam anlamıyla karşılayamadı. Öncelikle dizinin güçlü yanlarından başlayalım. Dizi görsel anlamda oldukça başarılı. Özellikle Adana ve Tarsus'un büyüleyici atmosferi sinematografiye güzel bir zemin hazırlamış. Renk paletleri, kamera açıları ve genel görsellik uluslararası bir platform için tatmin edici bir seviyede, ancak Serenay Sarıkaya'nın uzun bir aradan sonra televizyona dönüşü izleyiciyi güçlü bir cazibe noktası haline getirmiş. Onun performansı genel anlamda olumlu karşılandı. Ancak işin eleştirel tarafına geçtiğimizde dizi ciddi sorunlarla karşı karşıya kalıyor. Birincisi senaryo zayıflığı. Efsanevi bir hikayeyi işliyor olmasına rağmen dizinin diyalogları klişelerle dolu ve yüzeysel kalıyor. Karakterlerin derinliği yetersiz, olay örgüsü ise çoğu zaman tutarsız ilerliyor. Bu da izleyicide merak uyandırmak yerine hayal kırıklığı yaratıyor. İkinci olarak mitolojik bağ kopukluğu. Şahmaran Anadolu kültürünün en önemli sembollerinden biri. Ancak dizide bu köklü miras yalnızca süs gibi kullanılmış. Efsanenin ruhu yerine daha çok modern bir aşk hikayesi ön planda tutulmuş. Böyle olunca da dizi Türk fantastik dizisi olma iddiasından uzaklaşıp Batı tarzı bir romantik drama dönüşmüş. Üçüncü olarak tempo ve kurgu sorunları. Bölümler gereksiz uzun sahnelerle doldurulmuş. Bazı yan karakterler hikayeye katkı sağlamadan havada bırakılmış. Sezon finaliyle ise birçok izleyici için aceleye gelmiş. Tatmin edici olmamış. Sonuç olarak Şahmaran görsel atmosferiyle göz dolduran ama senaryo açısından eksik kalan bir yapım. Türkiye'nin zengin mitolojik mirasını dünyaya tanıtmak için güzel bir fırsat olabilirdi. Fakat bu fırsat yüzeysel bir aşk hikayesine feda edilmiş gibi görünüyor. Evet, belki popüler oldu, belki çok izlendi ama kalıcı iz bırakmak için sadece görsellik yetmiyor. Derinlikli hikaye anlatımı da güçlü karakter inşası şart.